iki bin yirmi bir yılı programı kapsamında şehir merkezinde yol sorunu kalmayıncaya kadar çalışmalar gerçekleştirme hedefinde olan Salihli Belediyesi bu kapsamda yılın ilk startını verdi. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Sağlık Mahallesi'nde doğalgaz altyapı çalışmaları nedeniyle bozulan yollarda kilit parke taş döşeme çalışmalarına başladı. Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin Sağlık Mahallesi Kurudere Caddesi, Anne Heykeli üst bölgesinde başlattığı kilit parke taş döşeme çalışmalarında incelemelerde bulundu. İncelemeler sırasında mahalle sakinlerinin yeni yılını kutlayan Başkan Kayda, işçilere kolaylıklar dileyerek Fen İşleri Müdürü Serkan Sözer'den ilçe merkezinde yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. Saha çalışmalarının kesintisiz devam ettiğini vurgulayan Başkan Kayda, altyapısı tamamlanan tüm cadde ve sokakların Fen İşleri Müdürlüğü'nün başlattığı çalışmalarla baştan aşağı yenileneceğini kaydetti.
Altyapısı tamamlanan bu caddeleri e, Salihli'nin tamamına yayacağız bu yıl. Salihli şehir içerisindeki bozuk yolumuz kalmayacak. Ama kilit taş, parke taş, kaldırım ama asfalt anlamında bunu söylüyorum. Eksik bir şeyimiz kalmayacak. Önümüzdeki haftadan itibaren kırsaldaki ihtiyacı olan kilit taş ihalesine çıkacağız. Dolayısıyla o eksik olan işlerimizi kırsalda da mahallelerimizde de tamamlayacağız.
Yeni dönem projelerinin hazır olduğunu belirten Başkan Kayda açıklamasını şöyle sürdürdü.
Tüm caddeler, sokaklar tamamen tertemiz olacak. Asfaltları yenilenmiş, kilit taşları yenilenmiş olacak. Prestij cadde uygulamasına devam edeceğiz. Kurtuluş Mahallesi'ndeki pazar yerinin işlemlerine başlıyoruz. Bir de Gökçepınar Caddesi'nin Sosyal Bilimler Lisesi'ne geçiş Gümüşçayı'nın üzerindeki köprünün de ihalesine başladık. iki bin yirmi bir yılını bu şekilde hızlı bir şekilde projelerimizi ihale ederek başlamış oluyoruz.